Havuzlarınızda ışığın farkını hissedin. Skypool'un Superfine sıvı altı havuz aydınlatma armatürleri şıklığı, enerji tasarrufunu ve dayanıklılığı bir araya getiriyor. IP68 koruma sayesinde tamamen suya dayanıklı. Samsung LED teknolojisiyle %90'a varan enerji tasarrufu sağlıyor. Ve kolay montaj özelliği sayesinde vidasız çerçeve değişimi ile zahmetsiz kullanım sunuyor. 19, 21 ve 23 santimetre tüm kasalara uyumludur. 2, 4 ve 5 kablo RGB seçenekleriyle dilediğiniz rengi seçebilir. UV katkılı antioksidan malzeme ve paslanmaz çerçeve ile uzun ömürlü bir kullanım elde edebilirsiniz. Mini ve Midi Superfine olarak farklı boyut ve çerçeve seçenekleriyle her havuza mükemmel uyum sağlar. Skypool Superfine, havuz aydınlatmasında yeni nesil teknoloji. Detaylı bilgi için hemen bizimle iletişime geçebilirsiniz.